Teşekkür edelim sizlere.
Burak, tekrar selam. Son soruyu da sana sormak istiyorum. Ee, aslında her şeyin başladığı yerdesin. Antalya'da on iki on üç yaşında bir çocuk olarak altyapıda başladığın, e, şu anda otuz beş yaşında takım kaptanı, bir takım kaptanı olarak karşımızdasın. Yolculuğun devam ediyor bir taraftan. Manisa Spor, Eskişehirspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor. Çok kolay söylüyorum ben bunları. Neredeyse otuz saniye sürüyor ama senin on beş yılın, on altı yılın Türk futbol tarihine geçtin bu açıdan Sergen Yalçın'la beraber. Senin yolculuğun burada e, Fransa'da bitecek mi, yoksa seni daha uzak e, bir coğrafyada, Kuzey Amerika'da mı göreceğiz, yoksa tekrar burada bir yerde e, bir son mu yapacaksın?
Bir Çin vardı o arada.
Arada Çin de var tabii, Asya'da var.
Çin'de vardı. Abi ben yedi yaşında e, Antalyaspor minik takımında başladım. E, şu anda otuz beş yaşındayım. Yine buradayım. E, açıkçası e, Allah'ıma şükrediyorum. Çok güzel bir futbol hayatım oldu. Bana çok güzel e, güzellikler nasip etti. E, bunun yanında ben futbolun her şeyini yaşadım. Kovuldum, kiralık gittim. E, en yüksek bedelle transfer oldum. Gol kralı oldum, şampiyon oldum, Türkiye. Yani her şeyi yaşadım. Yani kötüyü de biliyorum, çirkini de biliyorum. Ee, ama şükürler olsun ki e, çok da şükrediyorum. Çünkü çok güzel bir kariyer olduğunu düşünüyorum. Özellikle son şampiyonluktan sonra. Ee, aslında daha deminki soruya o yüzden e, böyle cevap verdim. E, futbolun her şeyini biliyorum. Kötüsünü, çirkinini. O yüzden bazı problemleri aşabileceğimi, e, halledebileceğimi düşünüyorum. Bundan sonraki futbol hayatım e, geçmişte Galatasaray'a dönmek istiyorum dedim, olmadı. Beşiktaş'ta bırakmak istiyorum dedim, <laughs> olmadı. E, şimdi e, ne söylesem olmayacak. E, bari istemediğim bir şeyi söyleyeyim, e, tersi olsun. E, yani şaka bir yana e, artık e, biraz daha dikkat ediyorum. Lille'de mi kalırım, gider miyim, e, orada mı bırakırım, başka yerde mi bırakırım bilmiyorum. Ama bunları düşünmek için e, böyle bir adam olmadığımı düşünüyorum bu saatten sonra. Tamamen e, Avrupa Şampiyonası'na konsantre oldum. Ama ne yapacağımı inanın ben de bilmiyorum. Teklifler var mı dersen tabii ki de var. E, güzel teklifler de var. Ama tamamen e, artık bugünden itibaren İtalya maçını düşünüyorum. E, sizlere eğer son soruysa bir şey de söylemek isterim. E, bizler çok büyük başarı yakaladık. E, arkadaşlarımı, kardeşlerimi e, tebrik ediyorum sizin yanınızda da. Ama bugün itibariyle Lille şampiyonu, şampiyonluğunu biz kapatıyoruz. Ee, sizlerin de kapatmasını rica ediyorum. Çünkü e, harika bir iş başardık ama hiçbir şey milli takımın önüne geçemez. E, hiçbir şey milli takım formasının önüne geçemez. E, ben e, bundan sonra eğer izninizle hiçbir röportajda hiçbir arkadaşıma ya da hocama Lille şampiyonluğuyla alakalı bir şey sorulmamasını rica ediyorum. Eğer e, sizler de e, bana yardımcı olursanız, bizlere yardımcı olursanız. Çünkü herhangi bir kişinin, herhangi bir olayın, bir galibiyetin önüne geçmesini istemiyoruz. Biz çok iyi kutladık. Siz de çok iyi destek oldunuz. Ama bu toplantı itibariyle lütfen bugün e, Lille olayını kapatalım ve tamamen milli takıma konsantre olalım. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bir soru hakkımı ben kullanmak istiyorum. Ee, bizi hem burada hem ekranları başında hem de e, stadyumlara gelebildikleri ölçüde ama gelemeseler de evleri e, içerisinde ekranları başında izleyen ve destekleyen milyonlar var. Ben değerli arkadaşlarımızdan kısaca Türk milletine de son e, bir mesaj vermelerini e, rica ediyorum. Zeki'den başlayarak.
Onları en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Desteklerini bizden, bizlerden esirgemesinler ve gideceğimiz yerlerde onları bekliyoruz.
Yusuf.
Abi ben şey şampiyonluğu mu şey, sordun abi, söyleyeyim.
Onu da söyleyebilirsin.
Ya ben önce kazandığımız oradaki şampiyonluğu tüm Türk halkına ve bizi her şartta destekleyen futbol severlere armağan etmek istiyorum. Tabii Türk halkına gelecek olursak biz sahaya çıktığımız zaman sahada halkımızın tek yürek olduğunu sahada oynarken hissedebiliyoruz. Bize güvensinler, bize destek olsunlar. Her ne olursa olsun arkamıza dursunlar. Bence bizim yapamayacağımız, kazanamallayacağımız bir başarı olmadığını düşünüyorum. Sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Yani tabii e, Türk halkımızın e, böyle sıkıntılı süreçlerde e, tutunduğu bir dalız şu anda, ben biliyorum. E, her şekilde bizimle beraberler, onu da biliyoruz. Kötü sonuç, iyi sonuç olabilir ama niyetimizin iyi olduğunu zaten onlar biliyor. Bir kez daha bilsinler, dualarını esirgemesinler. Biz gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz ama öncelikle İtalya maçı, İnşallah o maçla birlikte gereğini yapacağız.
Çok teşekkür
Onlar da bizim e, kardeşlerimiz, onlar da bizim dostlarımız. Bugün de onlarla oynayacağız. E, Bakü'de olması da e, avantaj gibi gözükebilir. E, avantaj gibi gözükebilir. E, bunun direkt avantaj olarak bakmamak lazım. E, kardeşlerimize selamlarımızı yolluyoruz. E, İnşallah e, bir galibiyetle e, Bakü'ye de gideriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem sizlere hem oyuncularımıza. Görüşmek üzere. İyi günler.